Annem bu halini görse çok kızardı sana. Bırakma kendini. Firdevs Hanım kolay kolay pes etmez. Göreceksin, bu savaştan da galip çıkacak.
Ona senden nefret ediyorum dedim. Benden en son bu lafı duydu. Nefret ediyorum. Son konuşmamız oldu. Benden bunu duydu.
Kendini suçlama. Ya böyle olacağını kim bilebilirdi ki? Hepimiz düşünmeden e, neler söylüyoruz.
Sözlerin de zaman gibi geri dönüşü yok. Nedense pişman olmak için hep geç kalıyor insan.
Kendini hırpalamanın ne sana ne de ona faydası var. Annenin bir an önce iyileşmesi için senin her zamankinden daha güçlü olman lazım. Hı? Senden alacağı güce ihtiyacı var.
Şu anda kendimi düşünüyor olmam daha acı geliyor. Çok tuhaf belki ama kendim için üzülüyorum hala. Ya giderse ben bu pişmanlıkla baş başa kalırsam diye. Babamı kaybettiğimde de ilk kendimi düşünmüştüm. Onsuz ne yapacağım? Acıya nasıl dayanacağım diye.
Anneni kaybetmeyeceksin. Anneni kaybetmeyeceksin. İyileşecek. Sonra da senden o lafın hesabını soracak. <laughs> Bence bunun için korkmalısın.
Ben de biraz dinleneyim.
Niye bakıyorsun öyle, ne oldu? Çok üzgün. Annesinin durumundan kendini sorumlu tutuyor. Yazık işte, suçluluk duyuyor.
Artık o kadarı da olsun. Ne oldu Behlül?
Bildiğimiz Nihal işte.